Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi zaten sabah cilt bakım rutinimi paylaşıyorum sizinle. Bunun bir de akşam versiyonu var, akşam cilt bakım rutinim diye hemen şuraya bırakıyorum. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kutucuğunu genişleterek de bulabilirsiniz. Onu da izleyebilirsiniz. Bu arada günaydın ve sabah cilt bakım rutinimiz başlasın. Uyandım. Böyle birazcık ayılmayı bekledim. Bu esnada saçlarımı falan bir topladım. Cilt bakımı yapabileceğim şekilde böyle rahat bir hale getirdim. Önüme saçlar düşmesin diye böyle sıkı sıkı arkada topladım. Şimdi cilt bakım rutinimizin ilk aşamasıyla başlayabiliriz. Bu arada cilt tipimi de söyleyerek başlayayım isterseniz. Benim cildim kuru, hatta çok kuru, hatta çok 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 kuru. Şu anda bile bakın nasıl geriliyor. Gör, bence görebiliyorsunuz, fark edebiliyorsunuz. Yani bu bir hissiyat değil. Artık görünüyor yani ne kadar kuru olduğu. Ve benim cilt bakım rutinim genelde nemlendirme odaklı oluyor. Çünkü çok kuru bir cilde sahip olduğum için. İlk olarak ne yapıyorum şimdi? Yüzümü yıkayacağım. Sadece suyla yıkıyorum bu arada. Çünkü gece yatmadan önceki cilt bakım rutinimde çift aşamalı temizlik yapıyorum. Nedir bu çift aşamalı temizlik? Hemen gösteriyorum. Önce Clinique'in bu Take the Day Off yağ bazlı temizleyicisiyle cildimi temizliyorum. Makyajımı bir güzel derinlemesine çıkarıyorum bu ürünle. Böyle krem gibi, yağ gibi bir ürün ve ilk aşama olarak bununla cildimi bir güzel temizliyorum. Hemen ikinci aşama olarak da cosrx markasının bu Good Morning Gel Cleanser ile, yani bu bir temizleyici. Bu temizleyici ile cildimi iyice derinlemesine temizliyorum. Gerçekten artık ne makyajdan ne de bütün günün o kiri, pası, tozundan hiçbir şeyden eser kalmıyor. Bu ikisiyle çift aşamalı bir temizlik yapıyorum geceleri cildime. Bu arada cilt bakımımda çok fazla Kore ürünü göreceksiniz. Bununla da ikinci kez cildimi temizledikten sonra gece cilt bakım rutini yapmaya devam ediyorum. Ama sabah uyandığımda dediğim gibi mesela bunu kullanmıyorum ve akşamdan derinlemesine temizlediğim için sabah sadece suyla yüzümü yıkıyorum. O yüzden şimdi ilk aşama suyla yüzümü yıkayacağım. Böyle havlu kağıtlarla yüzümü kurutuyorum ben. Şimdi geliyorum ikinci aşamaya, yani tonik. Tonik olarak bittiği için birazcık üzgün olduğum, bittiği demeyeyim de yani şu kadar falan kaldı. Çok az kaldı, bitmek üzere. Bu yine cosrx markasının Centella Water Alcohol Free toniğini kullanıyorum. Hassas ciltlerin bile rahatlıkla kullanabileceği ve çok iyi bir ürün gerçekten. Bunu şöyle yapıyorum. Şöyle bildiğimiz makyaj pamuğu alıyorum ve bu pamuk zaten inceyken ben bu pamuğu şu şekilde daha da inceltiyorum. Böyle koparıyorum. İki parçaya ayırıyorum. Ve bu iki parçayı şöyle elime aldım. Toniğimi her ikisine de üç sprey buna, üç sprey de diğerine olacak şekilde altı sprey sıkıyorum. Tabii benimki sprey formunda olduğu için. Ve bununla böyle yüzümü siliyorum. Bu arada bu toniği çok fazla sıkıp bu pamuğu böyle maskeymiş gibi şöyle yüzünüzün belirli bölgelerinde de bekletebilirsiniz. Kore cilt bakım rutininde olan bir aşama bu. Ama ben şimdilik böyle yapıyorum. Neden ikiye ayırdın pamuğu derseniz de eğer, tek bir pamuğa dört beş fıs sıksaydım bunun kadar çok olmuyor. O yüzden böyle çok daha ince hale getirdim pamuğu. Şu an çok iyi hissediyorum kendimi.
Ve böyle önce pamuğumla bir güzel siliyorum. Evet, pamuğumda bu arada hiçbir şey yok. Yüzüm tertemiz. Gerçekten akşamdan yaptığınız çift aşamalı temizleyici mükemmel bir şey. Pamuk aşamasını bitirdim ama ne yapacağım? Birazcık daha yüzümü böyle rahatlatmak, ferahlatmak için çok güzel bu. Şöyle bir iki fıs, belki üç. <laughs> Yüzüme direkt sıkıyorum. Şöyle biraz bekliyorum. Oh, çok güzel. Şöyle biraz pıt pıt hareketlerle emmesini sağlıyorum. Şu an bu hareketle var ya acayip iyi hissediyorsunuz. Çok ferah. Tonik aşamasını da bitirdim. Geliyorum seruma. Serum için bugün nemlendirici bir serum kullanacağım. Frudia markasının bu serumunu kullanıyorum. Bu diğer ürünlerime nazaran birazcık daha uygun fiyatlı bir ürün. Yine Kore markası fakat Watsons'larda satılıyor bu marka. O yüzden daha uygun fiyatlı. Yani benim diğer ürünlerimin yarı fiyatı falan bu. Bunu ben seksen liraya indirimde almıştım. Eğer bu serumu kullanmıyorsam ne kullanıyorum? Bugün bunu kullanacağım ama bunu kullanmasaydım yine Kore sitesinden almış olduğum Claris markasının C vitamini serumunu kullanacaktım. Bu serumu kullanırken güneş kremi kullandığınıza yüzde yüz emin olmanız gerekiyor ve dışarı çıkıyorsanız eğer iki saatte bir mutlaka güneş kremini yenilemeniz gerekiyor. C vitamini benim çok sevdiğim bir içerik. Çok yararlı bir içerik. Lekeleri açıyor, cilt tonunu eşitliyor, türlü türlü katkıları var gerçekten cilde. Google'larsanız eğer hepsine ulaşabilirsiniz. Ama eğer güneş kremi kullanmazsanız ve güneşe dikkat etmezseniz bunların hiçbiri işe yaramaz. Aksine daha da lekelenirsiniz, daha da cilt problemleriniz oluşur. O yüzden C vitamini kullanıyorsanız, hele ki gündüz rutininizde kullanıyorsanız mutlaka güneş kremi kullanmanız gerek. Böyle bir serum kullanıyorsam da bunu akşamları kullanıyorum. Mesela bu akşam bunu kullanacağım. Akşam olduğu için haliyle de güneş kremi kullanmama gerek kalmıyor. O yüzden bunu da size göstermek istedim. Bu da kullandığım bir diğer serum. Ama şimdi bu serumumuzu kullanalım. Şöyle. Ürünü elime alıp da yüzüme birazcık yedirdikten sonra yedirmeye devam etmiyorum. Yani sürekli ürün kendisini emene kadar bu şekilde ovalamıyorum. Artık böyle parmaklarımla bastırıyorum ve cildimin ürünü emmesini bekliyorum. Çok güzel. Ve tabii bütün bunları yaparken de boynumu unutmuyorum. Bütün ürünleri neredeyse boynuma da sürüyorum. Yani tonik <laughs> falan değil tabii ki. Ama mesela geceleri makyajımı temizlerken boynumu da mutlaka temizliyorum. Çünkü bronzer allık falan sürdüğümüzde genelde işte birer tane buralara sürüyoruz. Birer tane de bu çene altımıza falan sürüyoruz. Ve direkt yüz odaklı temizlik yapıldığında bu çene altını falan unutabiliyor insan. Yani unutmamalı çünkü oralarda da çok fazla sivilcelenmeler oluyor, problemler oluyor. Ne bileyim boyun nemlendirilmesi gereken bir bölge. O yüzden onu unutmuyoruz. Serumdan sonra bugün bir kağıt maske yapacağım. Bu bugüne özel bir şey. Özellikle video çektiğim için bugüne denk getirdim. Bu şimdi sabah cilt bakım rutinim olan bir video ama bu kağıt maske aşaması tabii ki her gün rutinimde olan bir şey mi? Hayır değil. Haftada bir mutlaka kağıt maske yapıyorum ama şöyle hemen maskemi göstereyim. Bu Mizon markasının yine bir Kore markası bu. Ki maskeler konusunda zaten Kore cilt bakım ürünlerinin üstüne tanımıyoruz.
Mizon'un Snail yani salyangozlu kağıt maskesi. Bu arada bunu dolaptan çıkardım. Şu an buz gibi. Kağıt maskelerinizi böyle yüzünüzde hafif bir şişkinlik falan hissediyorsanız uygulamadan hemen bir on dakika önce falan dolaba koyun. Arkadaşlar inanılmaz buz gibi çıkıyor ve yüzünüze koyduğunuzda böyle aşırı iyi hissediyorsunuz ve o şişkinliğinize de çok iyi geliyor. Salyangoz benim çok sevdiğim, salyangoz özü çok sevdiğim içeriklerden bir tanesi. Mesela şöyle göstereyim. Birazdan süreceğim gerçi ama yine böyle göstermiş olayım. Salyangoz özlü bir kremim var. Bunu haftada bir dediğim gibi kesin yapıyorum ama eğer cildimi çok yorgun, çok kupkuru hissediyorsam haftada iki yaptığımda oluyor. Ay buz gibi. Arkadaşlar çok güzel. Bu arada ben kağıt maske hastası bir insanım. Şimdi hemen saatime bakacağım. Çünkü bunun yüzümde çok fazla durmasını istemiyorum. Eğer bu maskelerin üstünde on beş dakika yazıyorsa on beş dakika kullanıp çıkarmanız gerekiyor. on beş yirmi dakika arası şöyle bir on yedi dakika falan olduğunda bu maskeyi çıkaracağım. Ama bu maskeyle olan işimiz bitti mi? Bitmedi. Çünkü bu kağıt maskelerin içerisinde daha bir dünya ürün kalıyor. Bunu böyle elime boşaltıyorum. Gerçekten içinde çok fazla ürün var. Ve bunu böyle boynuma sürüyorum. Dekolte bölgelerime sürüyorum kalan ürünü. Tabii ki asla çöpe atmıyoruz. Asla. Şöyle kollarıma da sürüyorum. Ellerimin üstüne falan sürüyorum. Bu kadar ürün sürmeme rağmen hala bile var içinde. Bazı kağıt maskelerde olmuyor bu kadar. Ama bu Mizon'un kağıt maskelerin içinde gerçekten çok fazla ürün oluyor. Kollarımı <laughs> falan da bu şekilde nemlendiriyorum. Bir on beş dakika sonra tekrar buradayım. on yedi dakika sonra geldim. Artık maskemi çıkarıyorum. Uh, şöyle birazcık yüzümü siliyorum bu maskeyle. Şöyle boynumu falan. Çünkü maskenin üstünde hala ürün var. Ve böyle yine cildimin maskeyi birazcık emmesini bekliyorum. Nemlendirici kremime geçiyorum. O da yine Mizon'un Snail Repair Perfect Cream. Bu salyangoz özlü kremi. Salyangoz içeriğine gerçekten bayılıyorum. Bu kremden böyle yüzüme sürüyorum. Boynuma da alıyorum biraz. Kore cilt bakımı alışverişi yaptım. Bu videoyu biliyorsanız, eğer izlediyseniz yani bu ürünü orada yeni almıştım. Şu an görüyor musunuz? Dibi görünüyor. Çok az kaldı ve aynısından tekrar alacağım. Çünkü dediğim gibi gerçekten çok memnunum. Benim gibi kuru ciltlilerin de cildini nemlendirme konusunda çok başarılı. Şu an size hissiyatını söyleyeceğim. Kadife yani. Şu anki cildim bir kadife. Nemlendiricimi de sürdüğüme göre son aşamaya geçtik. Bu da güneş kremi. Ben güneş kremini aktif olarak kullanan bir insan değildim. Ta ki bu yıla kadar. Açıkçası Kore cilt bakımı rutiniyle, Kore cilt bakımıyla tanışana kadar, Kore cilt bakımıyla tanıştıktan sonra güneş kreminin ne kadar önemli bir şey olduğunu öğrendim ve hani neden ya dedim, neden ben bu zamana kadar kullanmıyormuşum? Yani neden güneş kremi demek benim için sadece eşittir yaz demek ya da eşittir işte denize, plaja gitmek demekmiş ki hani bunu gerçekten hiç anlamıyorum. Şu anda rutinime kattığım ve benim için artık olmazsa olmaz, yani bir kremden, bir tonikten bile daha önemli hale gelen kısım. Şu an aktif olarak kullandığım iki güneş kremi var. Bir tanesi uygun fiyatlı bu. Diğeri tabi buna nazaran çok daha yüksek fiyatlı bir Kore ürünü. Bu arada ikisi de Kore ürünü ama bu yine çok tanıdık gelecektir size çünkü Watsons'larda satılıyor.
Pure Beauty markasının güneş kremi. Bu da cosrx markasının, ki ben cosrx markasını aşırı seviyorum gerçekten. cosrx markasının güneş kremi. İkisi de S P F elli. Bu S P F elli plus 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 <laughs> dört artısı var. Bunun da üç artısı var. Plus plus plus. Yani ikisi de çok yüksek koruma sağlayan kremler. İkisinin farkı ne diyecek olursak, bu ciltte çok daha parlama yapıyor. Yani aslında makyaj altına bu gerçekten güzel bir ürün. Parıltılı, ışıltılı bir makyaj bazı sürmüşsünüz gibi bu Pure Beauty'ninki. Bu öyle değil. Bunun en sevdiğim yanı ise şu. Bu arada ikisi de yüzde beyazlık asla bırakmıyor. Bunun sevdiğim yanı şu ki yüzde hiç parlama falan da yapmıyor bu cosrx. Yani sürüyorsunuz ve sürdükten hemen sonra cildiniz hem çok güzel nemleniyor ama asla bir yağlılık, bir parlama falan kalmıyor. Sanki böyle yüzünüzü nemlendirip yok olup gidiyormuş gibi. Çok güzel, çok memnunum. Şimdi hangisini süreyim? Şimdi hatta size bunu süreyim, bunu göstereyim. Çünkü bu daha uygun fiyatlı ve Watsons'larda satıldığı için erişimi çok daha kolay bir ürün olduğundan ben şimdi bunu süreyim. Hem bunu görmüş olun siz. Güneş kremi kullanırken iki parmak kuralı uyguluyorlar. Bunları ben yeni öğreniyorum bu arada ve uyguluyorum. Şöyle iki parmak kuralı. Bunun hepsini yüzünüze, boynunuza da unutmuyorsunuz tabi. Boynunuza sürüyorsunuz. Çünkü güneş kremi öyle sandığımızın aksine mini minnacık sürünce işe yaramıyormuş. Yani bu ürünler teste tabi tutulurken böyle bol miktarda deneniyormuş. Öyle deniliyor. Ben araştırmalarım sonucunda edindiğim bilgileri sizinle paylaşıyorum. Söylediğim efekt tam olarak buydu. Bakın görüyor musunuz parlaklığı? Burnumun kenarları, şuralarım, şuralarım ıslakmış gibi bir parlaklık. Eğer bunu seviyorsanız bu güneş kremini çok seversiniz. Ki dediğim gibi eğer bunun üstüne makyaj yapacaksanız yine çok seversiniz. Çünkü gerçekten ışıltılı bir makyaj bazı kullanıyor musunuz gibi bir parlaklık var. Evet, cilt bakım rutinimin son aşaması da güneş kremiyle bitmiş oldu. Bu arada gözü unutmadım. Onu da söyleyeyim. Mizon'un bunun gibi snail'lı bir göz kremi siparişi verdim ama ürün hala gelmedi. Bekliyorum. Bugün yarın gelir diye tahmin ediyorum. Şu an elimde bu var. Isana'nın göz kremi. Isana'nın Hydra Booster. Bunun ben yorumlarını okuyup da almıştım. İşte uygun fiyatlı, mükemmel bir kapatıcı, harikulade falan filan. Ama ben memnun kalmadım. Bilmiyorum. Benim cilt tipimde bende olmamıştır diye düşünüyorum. Mutlaka övenlerin cildinde işe yaramıştır. Bende gerçekten hiç işe yaramadı. Aksine şu göz kapağımın şuralarımda inanılmaz bir kuruluk. Bunu ne zaman sürsem göz kapaklarım inanılmaz acıyor ve buralarım kupkuru. Artık böyle pütürcüklü pütürcüklü kuruyor. Bunu kullanmayı bırakıyorum, geçiyor. Tekrar kullanmaya başlıyorum, tekrar oluyor. Kullanmayı bırakıyorum, geçiyor. O yüzden bunu sürmedim. Yani sipariş verdiğim göz kremi gelene kadar böyleyiz. Bugün göz kremi kısmı yok maalesef. Çünkü bu ürünü dediğim gibi kullanmak istemiyorum. Kullanmayacağım artık. Yani bunu da söyledikten sonra cilt bakım rutinimi artık burada bitirebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır ve bunun gibi böyle rutin videoları benden görmek ister misiniz? Lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve kocaman bir aileyiz. Neredeyse seksen bin kişiye geldik. O yüzden kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çok daha büyük bir aile olmayı çok istiyorum çünkü. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.